إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها ألا وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Evet kardeşler, bugünkü hutbemizin mevzusu Allah Teala'yı murakaba etme ile Allah Teala'nın da bizi murakaba ettiği ile ilgili olacaktır. Allah Teala daima kullarının amellerini bildiğini ve bu konuda da uyarıyı tekrar tekrar belirtmektedir. Demin ki okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurur: وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Şüphesiz ki Allah Teala yaptıklarınızdan asla gafil değil, habersiz değil. Yani yaptığınız şeyleri biliyor. Dolayısıyla insan aklında devamlı şunu canlı tutması gerekiyor. İnsan Allah Azze ve Celle'nin bir gözetimi altında, kontrolü altında. Allah Teala devamlı onun yaptığı şeyleri görüyor, biliyor ve her şeyden de haberdar. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bu ifadeyi 9 kere tekrarlıyor. Allah Teala yaptıklarınızdan gafil değildir. 4 kere. Bakara suresinde, Ali İmran suresinde, En'am suresinde, Hud suresi ve Neml suresinde Allah Teala bunu tekrarlıyor. 9 kere Kur'an-ı Kerim'de وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Çünkü Allah Azze ve Celle hiçbir şey hafi değil, gizli değil, hiçbir şeyden gafil değil. Allah Teala Ali İmran suresinde de şöyle buyurur: İnna Allah la yahfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Yerde ve gökte Allah Azze ve Celle hiçbir şey hafi değildir, gizli değildir. Ya'lemu sirra ve ahfa. Allah Teala gizliyi bilir, gizlinin gizlisini de bilir. Gizli ne? İnsanın içinden geçirdiği. Gizlinin gizlisi ne? İnsanın içinden geçireceği şeyi geçirmeden de Allah Azze ve Celle'nin bilmesidir. Yani bu kul kalbinden şunu geçirecek. Onu bile Allah Azze ve Celle biliyor. İnna Allah bima ta'meluna basir. Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle yaptıklarınızı görendir.
Sen birilerinden gizleyebilirsin ama hiçbir zaman Allah Azze ve Celle'den bir şeyi gizleyemezsin. O seni daima görüyor ve kontrolü altındasın. <clears throat> Vallahu basirun bima ta'melun ifadesi de Kur'an-ı Kerim'de 4 kere tekrarlanmıştır. Vallahu bima ta'melune habir. Allah Teala yaptıklarınızdan haberdardır ifadesi de 7 kere Kur'an-ı Kerim'de tekrarlanmıştır. Vallahu habirun bima ta'melun, tam tersi de yaptıklarınızdan haberdardır. O da yine aynı şekilde 7 kere Kur'an-ı Kerim'de zikrediliyor. Habirun bima yasnaun, icat etmiş olduklarınızı da Allah Azze ve Celle bilir. Vallahu bima ta'melune alim. Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle yaptıklarınızı bilir. Kur'an-ı Kerim'de 4 kere de bu tekrarlanmıştır. İnnallaha alimun bizatis sudur. O kalplerin sahiplerini bilendir. Kur'an'da 12 kere de bu tekrarlanmıştır. Dolayısıyla insanların gönüllerindeki gizlediğini bilir, içlerinden geçirmiş olduğu şeyleri bilir. Gizliyi, gizlinin gizlisini de bilecek bilen Allah Azze ve Celle'dir. Bu da kulun devamlı teyakkuzda olmasını gerektirir. İnsan genelde birilerinin yanındayken kendine çeki düzen veriyor, yanlış yapmamaya çalışıyor ama insanlar yokken yanlışlara, günahlara dalabiliyor. Bu neden oluyor? Bu Allah Azze ve Celle'nin onu devamlı görüp gözetlediğinden haberdar değil veya onu düşünmüyor. Allah Azze ve Celle seni görenler arasında en basite almış olduğun olmaması gerekir. Evet, biliyorsun sen Allah Azze ve Celle seni gördüğünü ama seni görenlerin arasında en basite aldığın Allah Azze ve Celle olmasın. Zira Allah Azze ve Celle yapmış olduğunun cezasını verecek. Seni rezil edecek de odur, mükafatlandıracak da odur. Dereceni yüceltecek olan da odur. Dolayısıyla insanlara nispetle hareket değil, Allah Azze ve Celle'nin katında yapmış olduğun amel günah mıdır, sevap mıdır, onu ayarlayarak yapman. Çünkü Allah Azze ve Celle sana muttalidir. Senden haberdardır. Kul devamlı Allah Azze ve Celle'nin murakabe ettiğini düşünecek olursa bir masiyet işleyecek olduğunda hemen hatırına gelir. Bilir ki Allah Azze ve Celle ona muttalidir. Allah'tan korkar ve masiyeti de günahı da terk eder. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفِرُوا لِذُنُوبِهِمْ. Onlar bir günah işlediğinde Allah Teala'yı hatırlarlar Festagfiru lidzunub. Hemen günahlarından istiğfar ederler. Ve men yaghfiru zunube illallah. Günahları Allah'tan başka kim bağışlar? Zira ne zaman öleceğini bilmediğinden insan devamlı bu teyakkuz içerisinde olacak. Genelde yaşlılar mı ölümü çoktur, gençlerin ölümü çoktur. Gençlerde ölümler daha da fazlalaşmıştır. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meşhur Cibril hadisini aktarınca Cibril giderken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem onun Cibril olduğunu belirtir hem de ne der? İnnehu Cibrilu etâkum yuallimukum dinekum. Bu Cibril'di, size dininizi öğretmeye geldi. Dinden ne öğrettiydi Cibril? Üç şey: İman, İslam, İhsan. İlk önce İslam'la başlıyor, sonra iman, sonra ihsan. Bu üçü dindir. İslam, iman, ihsan. Üçü de bizim dinimiz. Yani bir fazilet değildir. Üçü de olması gereken. Üçüncüsündeki ihsan dediğimiz nedir? En ta'budallahe keenneke terahu. Senin Allah Azze ve Celle'yi görüyormuş gibi ibadet etmendir. Fe illem tekun terahu. Eğer bu seviyeyi yakalayamadıysan fe innehu yarake, o zaman Allah Azze ve Celle'nin seni gördüğünü düşünerek ibadet etmendir veya hareket etmendir. İbadetinde ve yaşantında daima Allah Azze ve Celle'yi görüyormuşçasına hareket etmen ve ibadet etmendir. Ve bu da dediğimiz gibi ihsan mertebesi bir fazilet değil, ihsan mertebesi dinde olması gereken en üst zirve ve önemli olan mertebedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mahşer gününde insanlar toplandığında, güneş insanlara bir mil daha yakınlaştırıldığında herkesin ciddi anlamda terleyip bunaldığı bir anda Allah Azze ve Celle'nin gölgelendireceği yedi zümreden bahseder aleyhissalatü vesselam. Yedi zümre vardır ki Allah Azze ve Celle onları kendi gölgesinde gölgelendirecek. Bu yedi zümreden olan şahısların hepsinin ortak noktası var. O da nedir? Murakabe özelliğinin olması. Bunlar da Allah Azze ve Celle murakabeyi verdiğinden dolayı Allah Azze ve Celle onları tamamen kendi himayesine alacak. Herkes o mahşerde sıkılırken, bunalırken onlar o Allah Azze ve Celle'nin kendi gölgesine almış olduğu insanlar olacak. Nedir bunlar bakalım. Bilmiş olduğumuz genelde aynı hadis. Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillih yevme la zille illa zilluh. Yedi zümre vardır ki Hiçbir kimsenin gölgelenmediği, sadece Allah Azze ve Celle'nin gölgelendirdiği yedi zümre olacak. Hiçbir gölgenin olmadığı, sadece Allah Azze ve Celle'nin gölgesinin olmuş olduğu bir gölge var. O gölgede yedi zümre gölgelendirilecek. Bir, İmamun adil. Adaletli bir devlet lideri. Adaletli bir devlet lideri isterse zulmedebilir. Kimse ona bir şey diyemez. Ama Allah Azze ve Celle'den korku olduğundan, Allah Azze ve Celle'nin korkusu ona gerçekten yer ettiğinden hiçbir kimseye zulmetmez. Çünkü murakabe altındadır. Allah Azze ve Celle görüyormuş gibi ibadet ediyor ki böyle bir imam, böyle bir devlet lideri şu zamanda insanların ne kadar muhtaç olduğudur. Böyle bir şey de şu an için yok. O şabbun neşe fi ibadetillah. Rabbine ibadete genç yaşta başlamış olan şahıs. Rabbine ibadete genç yaşta. Ne derler? Ya bırak biraz da gençliğini yaşasın. Biraz o dediğin anlamda gençliğini yaşadığında da yaşlılığında da ondan hiçbir hayır çıkmıyor zaten. Her türlü pisliğe bulandıktan sonra adam 70 yaşına geldikten sonra ne anlatırsan anlat bir şey almıyor. Çünkü o 70 yaşına kadar dolmuş günahlarla. İstediğin kadar silsen de evet Allah Azze ve Celle geçmiş günahların hepsini affetmeye kadirdir. Affeder de ama o zamandan sonra zihin, akıl 17 yaşındaki, 15 yaşındaki insan aklı gibi olmaz. Evet, ölmediğin sürece tevbe kapısı açıktır. Tevbe ettiğin zaman Allah Azze ve Celle geçmiş günahların hepsini birden siler. Ama bir de hiçbir günahlara dalma olmaksızın Allah Azze ve Celle'ye kulluk yapman, bu nedir? Çok daha güzel bir şeydir. Şabbun neşe fi ibadetile. Allah Azze ve Celle'ye genç yaşta ibadete başlamış olan şahıs bütün şehvi arzulara rağmen onların hepsini bastırıyor. Niye? Allah Azze ve Celle murakabesinde olduğunu bilerek, düşünerek. 3. وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ فِي الْمَسَاجِدِ. Kalbi mescitlere bağlı olan adam her fırsatta Müslümanların yanında mescitte olmak için çaba sarf ediyor. Daima mescitte ibadet etmek, Rabbine dua etmek, kulluk yapmak, yatsıdır, sabahıdır, cumasıdır, dersidir. Her zaman için Müslümanlarla mescitte olabilmek için çaba sarf ediyor. Nefsi başka şeyi istemesine rağmen ne yapıyor? Kendisini daima mescide bağlamış. Onda da ne vardır? Rabbini murakabe etmenin semeresi vardır. وَرَجُلَانِ تَحَبَّا فِي اللّٰهِ اِجْتَمَعَ عَلَيْهِ وَتَفَرَّقَ عَلَيْهِ. İki kişi var ki onlar birbirini Allah için sevmişler, Allah için bir araya gelmiş, Allah için ayrılmışlar.
Herkes birbirini maddeden dolayı severken, yani dünyalık meselesinde insanlar birbirleriyle arkadaşlık kurduğu anda o iki kişi sadece ve sadece Allah için seviyor. Öyle değil mi? Arkadaşı maddi yönde ne derse onunla aynı fikirde. Veya nefsi arzusunda ne derse bakıyorsun insanlar aynı yolda hareket ediyor. Veya kardeşler. Bakıyorsun ne derse onun dediğinin aynısına gidiyor. Hak mıdır, batıl mıdır? Ama bir de var ki iki tane kardeş, arkadaş, bunlar Allah için birbirini seviyor. Yapmış oldukları Kur'an ve sünnete mutabıksa beraber hareket ediyorlar. Yapmış oldukları Kur'an-ı Kerim'e mutabık değilse o zaman o işten, o amelden ayrılıyorlar. Başka bir işe yöneliyorlar. Bu da murakabenin ürünüdür. وَرَجُلٌ دَعَتْهُ اِمْرَأَةٌ ذَاتُ مَنْصِبٍ وَجَمَالٍ فَقَالَ اِنْ يَخَافُ اللّٰهِ. Güzel ve mevki sahibi kadının birisi adamı zinaya çağırdığında adam da diyor ki inni yehafullah, ben Allah Azze ve Celle'den korkuyorum. Her türlü sebepler hazır, hiçbir kimsenin görme imkanı da yok ama buna rağmen mümin Allah Azze ve Celle'yi murakabe ettiğinden ne diyor? Ben Allah Azze ve Celle'den korkuyorum deyip zinadan uzaklaşıyor. وَرَجُلٌ تَصَدَّقَ بِصَدَقَةٍ فَأَخْفَاهَا. Adamın biri sadaka veriyor ki onu gizliyor. Hatta la te'lem şimaluhu ma tunfiku yeminuhu. Sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek derecede kişi adeta kendinden bile vermiş olduğu sadakayı gizliyor. Kimse bilmiyor. Herkese yapmış olduğu iyiliği anlatan, vermiş olduğu sadakayı anlatan insandan hayır çıkmaz. Çünkü bunda murakabe değil, bunda insanların murakabesi var. Acaba insanlar yaptığım iyiliği gördü mü? Acaba insanlar yapmış olduğum iyiliği duydu mu? Allah Azze ve Celle murakabe eden insan adeta kendinden de gizler ki niye? Ecrinden hiçbir şey eksik olmasın diye. وَرَجُلٌ ذَكَرَ اللّٰهَ خَالِيًا فَفَاضَتْ عَيْنَاهُ. Adamın biri Allah Azze ve Celle'yi tenha bir ortamda zikrederek gözlerinde yaş akıyor. Gözleri devamlı Allah Azze ve Celle zikrinden dolayı yaşla dolu oluyor. Bu da neden? Allah Azze ve Celle murakabe etmenin sonucunda. İşte bu yedi zümre Allah Azze ve Celle'nin gölgesinde mahşer anında gölgelendirici insanlar olacaktır. Bu yedi zümrenin hepsini düşündüğümüzden bunlarda ihlas olduğundan, bunlarda murakabe olduğundan dolayı Allah Azze ve Celle bunları ayrı bir topluluk olarak, müminlerden ayrı bir güruh olarak onları gölgelendirecektir. <clears throat> Bununla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize anlatmış olduğu hadis-i şerifler de vardır. Sahih Buhari'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle bir kıssası vardır. Zekara raculen min beni İsrail. Aleyhissalatü vesselam İsrailoğullarından birini anlatır. Se'ele ba'da beni İsrail'e en yuslifu elfe dinar. Adamın biri İsrailoğullarından birinden 1000 dinar borç ister. 1000 dinar da bir dinar yaklaşık 3,5-4 gram altın kadar bir şey yapıyor. Yani yaklaşık işte düşünün 3,5-4 kilo kadar altın. Diyor ki itini bir şeyda. Ben sana bu kadar borç vereceğim ama şahit getir. O da diyor ki kefa billahi şehide. Allah şahit olarak yeter. O zaman bana kefil getir. O da diyor ki kefil olarak da Allah Azze ve Celle yeter. Borç veren adam dedi ki tam doğru söylüyorsun dedi. Ona şu zamana kadar sana bu borcu veriyorum diyor. 1000 dinar altını veriyor. Ödeme zamanı gelince adam tabii ki kayıkla, gemiyle ne nasıl olacaksa karşıdan karşıya denizden geçilecek bir binek arıyor. Zamanı geldiğinde, ödeme zamanı geldiğinde o an için bir binek, bir kayık, bir şey bulamıyor. Ne kadar çabaladıysa da bulamıyor. Denizin orada dururken bir ağaç kütüğünü görüyor. Onun içerisini oyuyor ve onun içerisine 1000 dinar altını koyuyor. Ve içerisine de borç veren şahısa gitmek üzere bir mektup yazıyor. Ve ondan sonra onu da denize atıyor. Allah Azze ve Celle tevekkül ederek denize atıyor. O mektupta da şöyle yazıyor. Allahümme inneke ta'lemu enni kuntu teselleftu fulanen elfi dinar. Ey Allah'ım, sen biliyorsun ki ben bir adamdan 1000 dinar altın borç istediydim. O da bana dedi ki benden kefil istedi. Ben de Allah kefil olarak yeter dedim. Senin kefil olmana razı geldi. Benden şahit istedi. Allah şahit olarak yeter dedim. Senin şahit olmandan razı oldu. Ve ben şu an ödeme vaktim geldi. Binek arıyorum, bir şey bulamıyorum. Ve inni estevdi'ukaha. Ben bu odun ağaç kütüğünü sana emanet ediyorum. Bu altınları sana emanet ediyorum diyerekten denize onu o şekilde atıyor. Hatta velecet fihi, o denize gömülüp gidiyor. ثُمَّ انصَرَفَ فَخَرَجَ الرَّجُلُ الَّذ۪ي كَانَ أَسْلَفُهُ. Ona borç veren adam karşıdan işte bir kayık gelecek, binek gelecek de o adam da ona borcu getirecek diye bekliyor. Bugün herkesin birbirini dolandırmış olduğu bir dönemde, insanların birbirine güvenemediği bir durumda kendimizi bu insanlarla karşılaştıralım. Onun için Allah Azze ve Celle başarı vermemesi, muvaffakiyet vermemesi, insanların iki yakasının bir araya gelmemesi bunlardan oluyor.
Çok basit almış olduğumuz mesele. Bakın böyle bir şeyde insan genelde üzerine yatma. Ya arkadaş değil miyiz? Öderiz daha. Ne acele ediyorsun? Değil. Günü gelmiş, vakti gelmiş. Yapmış olduğu şeye bak. Hani biz bugünkü akılla ne deriz? Yani sen ağaç kütüğünü almışsın, içerisine altınları doldurmuşsun. Böyle bir akılsızlık olur mu? Değil. Tevekkül çok kuvvetli olduğundan o tevekkül sahibini Allah Azze ve Celle yarı yolda bırakmıyor. Sonra bakın. <clears throat> Borcu alacak olan şahıs çıkıyor, bakıyor ki kayık gelecek ve bir binekle gelecek biri yok. Eve dönecekken bir oradan ağaç kütüğü alıyor. Diyor ki eve gideyim bunu götüreyim. Hataben yuqadu aleyhi. Yani onu tutuşturmak için alıyor, evinde yakmak istiyor. O ağacı alıp eve gittiğinde onu açıyor. Bir de bakıyor ki içerisindeki hem o altınları buluyor hem de o mektubu görüyor. ثُمَّ قَدِمَ الَّذِي كَانَ أَسْلَفُهُ. Daha sonra ona borç veren adam daha sonra geliyor. Ne kadar zaman sonraysa geliyor ve düşünüyor ki benim yapmış olduğum bu 1000 dinar bu şekilde göndermekle olmuyor. Ben yeniden ayrı bir 1000 dinar alayım ona götüreyim. Düşünün yani o kadar onu atmış, onunla beraber yine de borcunu ödeme düşüncesi yer etmiş. Böyle borç ödeme olmaz diye fırsat bulduğunda kayık bulup onunla beraber adamı ayrıyeten 1000 dinar getiriyor. Ve o borcu veren adamı diyor ki Vallahi ma ziltu cahiden fi talebi merkebin li atiyek. Sana bimalik, sana bu malını getirebilmek için kayık aradım, binek aradım da bulamadım. Fema vecedtu merkeben kablellezî etetu fi. Şu ana kadar hiç bulamadıydım. Şu anda bulduğum gibi sana geldim. Gâle hel kunte ba'ate ileyye bir şeyin. O da diyor ki sen bana bir şey göndermiş miydin? Alacaklı olan diyor. Gâle uhbirke enni lem ecid merkeben. Ben sana dedim ya ben bir binek bulamadım diyor. Yani bilmemezliğe vuruyor. Feceale yetecahel. Parayı gönderen, altınları gönderen şahıs bilmemezliğe vuruyor. Gönderdim işte ağaç kütüğün içerisine böyle bir şey koyduydum falan demiyor. Ancak o adam anlıyor. O adam da alacaklı olan da diyor ki فَاِنَّ اللّٰهَ قَدْ اَدَّى عَنْكَ الَّذ۪ي بَعَثَ فِي الْخَشَبَةِ. Allah Azze ve Celle bana senin borcunu ağaç kütüğünün içerisine yerleştirilmiş olarak gönderdi. فَانْصَرِفْ بِالْاَلْفِ دِينَارٍ رَاشِدًا. Al bu yeni getirmiş olduğum 1000 dinarını yoluna koyul diye adam borç veren borcunu ödeyecek olan, borçlu olan şahısa diyor ki al bu 1000 dinarını git diyor. Buradaki murakabe, ikisinde de ciddi anlamda murakabe. Adam ne diyebilirdi? Ben senin göndermiş olduğun 1000 dinardan haberim yok. İyi getirdin. 1000 dinar var zaten, 1000 dinar da alalım. Öyle değil.
Onlardaki o zaman için olan o insanlardaki gözlerindeki tokluğu ne yapıyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dile getiriyor. Yani kandırabilirdi. Değil mi? Kim görecek? Kimse görmüyor. Ama Allah Azze ve Celle ikisi de baştan murakabe ettiğinden, ikisi de samimi olduğundan ne yapıyor? 1000 dinar önceden göndermesine rağmen 1000 dinarı yeniden ayrıyeten getiriyor. O olgun davrandığından o da Allah Azze ve Celle de onun karşılığında borcun ödenmesinin aynı günde sadık olduğunu Allah Azze ve Celle ona da göstermiş oluyor. Sahabeden, tabiinden bu konuda birçok misaller de vardır. Abdullah bin Dinar anlatır ki biz Ömer bin Hattab'la beraber Mekke'ye yola çıktıydık. Bir yerde konakladık. Çobanın biri dağ tarafından geliyordu. Ömer bin Hattab çobanı denemek için diyor ki ey çoban, <clears throat> bana bu koyunlardan bir tanesini sat. O da diyor ki hayır, ben köleyim, bu malların her birisi efendimindir. Ömer bin Hattab ona diyor ki tamam olsun, efendine dersin ki birisini kurt yedi dersin diyor. O da diyor ki feeynallah, Allah nerede o zaman? Deyince Ömer bin Hattab ağlıyor. Sonra gidip o köleyi satın alıyor Ömer bin Hattab. Efendisinden satın alıyor ve diyor ki sen bu bir kelimeden dolayı dünyada kurtuldun. Diyor ki ve ercu en tu'tikake fil ahireti, umarım ki bu kelime senin ahirette de cehennem azabından kurtulma sebebin olur. Fe Allah, Allah nerede diyor. Yani ben bunu kurt yedi desem yalan söylemiş olacağım, harama düşmüş olacağım. Ama Allah Azze ve Celle görüyor. Demek ki bütün amellerinde Allah nerede? Allah Azze ve Celle seni görüyor. Allah Azze ve Celle senden haberdar. Senin yaptıklarını biliyor. Bu düşünce içerisinde de olsan, dağda bile olsan günah işlemezsin. Ömer bin Hattab hilafet döneminde insanlara dedi ki asla süte su karıştırmayacaksınız. Bir ara geceleyin duymuşsunuzdur bu kıssayı çokça. Gece bir ara Ömer bin Hattab insanları dolaşıyor, gece dolaşıyor. Kimsenin haberi olmaksızın raiyesinin halini kontrol ediyor. Bir evin yanından geçerken Ömer bin Hattab bir kadının kızına şöyle bir seslenişini duyuyor. Kızım elini çabuk tut da işte süte su karıştır. <clears throat> Sabah olmadan hemen bu işi bitir. Kız da diyor ki ya ummahu elem yenha emirul müminin Ömer an hada. Emir müminin bunu yasaklamadım bize. Yani süte su karıştırmayı yasaklamadım. Annesi de diyor ki insanlar yapıyor ki emir müminin bunu nereden bilecek? Nereden duyacak? O da ne diyor? <clears throat> İmkan emir müminin la yarana. Eğer bizi emir müminin görmüyorsa Rabbu emiril müminin yarana. Emir mümininin Rabbi bizi görüyor diyor. Ve Ömer Hattab bu kızın cevabını beğeniyor ve oğlu Asım'a diyor ki oğlum inne hauna fetaten salihaten veri'aten.
Ey oğlum, burada git, saliha bir takvalı bir kız vardır. Ve inni uşiru aleyke bizzevaci minha. Git onunla evlen. Umulur ki Allah Azze ve Celle sana bundan salih bir çocuk verir. Ömer Hattab'ın radıyallahu anh'ın söylemiş olduğu gibi feraseti doğru çıkıyor. Asım, Ömer Hattab'ın oğlu Asım o kızdan evleniyor. O kızdan bir kız doğuyor. O da Abdülaziz bin Mervan'la evleniyor ve ondan da olan çocuğu, onunla evliliğinden olan çocuğundan Ömer bin Abdülaziz. Ömer bin Abdülaziz kimdir? Beşinci halife denilen, beşinci halife Raşide denilen bir şahıs. Hatta ne derler? Bu dedesini ne kadar anımsatıyor. Aynı Ömer derler, ikinci Ömer derler. Ömer bin Abdülaziz. Çocuğunu evlendireceği zaman bile harama helale dikkat eden, Rabbinle murakabe altında olan birisiyle evlendiriyor. Rabbinin gözetlemiş olduğunu değerlendiren <clears throat> insanla evlendiriyor. Sahabeden, tabiinden Allah Azze ve Celle murakabe etmeyle ilgili kıssalar birçoktur. Ve bunlar böyle oldukları için dünyaya hakim oldular. Egemen oldular. İslam onların elleriyle bütün her yere egemen oldu. Hayatın her alanında bu murakabeyi ve ihlası gerçekleştirdiklerinden dolayı Allah Azze ve Celle onların kalplerine mehafeti, Allah korkusunu yerleştirdi ve Allah Azze ve Celle'nin murakabesi ve ihlası onların içerisinde yer etti. Kendilerinin fethetmiş oldukları yerlerde de insanlarda öğretmiş oldukları mesele bu olmuş oldu.